İkinci partta kaldığımız yerden devam edelim. İkinci partta kaldığımız yerden devam edelim. Geriye kalan üç kitapla geriye kalan üç kitaplığı inceleyeceğiz. Keyifli seyirler. Bir yan kitaplığa geçtiğimizde Yapı Kredi rafı var ve bayağı karışık. Hepsi ince olduğu için görmesi biraz zor olabilir. O yüzden hemen sağ baştan başlayalım. İpek Çalışlar'ın Latife Hanım ve Atatürk kitabı var. Latife Hanım'ı imzalatmıştım hatta sanırım TÜYAP Fuarı'nda. Hemen şurada Don Quixote'un kitapları var. Hala jelatini açılmadı. Ne zaman okuyacağım? O zaman açacağım bu jelatinleri. Şurada bir Halide Edip karışmış. Şunu bu raftan indirelim. Ve tek tek inceleyelim neler varmış. Şu sanırım okunmuyor. Çok çok eski bir baskı olduğu için. Şöyle göstereyim. Bu da abimin kitaplığından bana kalanlardan. Yapı Kredi'nin ilk rafı bu şekildeydi. Bir alta geçtiğimizde en sevdiğim Yapı Kredi bölümü başlıyor. O da Harry Potter'lar. Hemen şurada Harry Potter'ın özel resimli edisyonlarının ilk üç kitabı var. Fantastik Canavarların özel edisyonu var. Canım kupam. Onu da şu an şuradan bir kaldıralım. Yapı Kredi'nin yeni kapak versiyonları. Şurada Fantastik Canavarların ikincisi ve birincisinin senaryo kitapları mevcut. Rowling olarak devam ediyor. Buradan itibaren Tolkien'leri sığdırmaya çalışacaktım ama sığmadığı için bir önceki İthaki rafında gördüğünüz kalanları ve Tolkien'in bir diğer kısmı ise burada. Şu beni çok üzüyor. Bütün Tolkien'ler İthaki'den, bu ise Metis'ten. Ama olsun. Çok güzel bir baskısı var. Bir tıklım tıklım raf daha. Can Yayınları rafım. Bayağı tıklım tıklım olanlardan bir tanesi. Gene sağdan başlayalım. Neler var? Küçük İskender'i çok çok sevdiğimi zaten her defasında dile getiriyorum. Bunlar da cam baskıları.
yedi liralık can kampanyasından almıştım. Böyle bir kitap yedi liraya alındı. O yüzden benim için en kıymetli kitaplardan bir tanesi o da. Şurada çok eski beyaz kapak canlar var. Gene her rafta olduğu gibi bir kupam. Bunu da kaldıralım. Şurada Ayfer Tunç'un Dünya Ağrısı'nı okuduğum için burada değil. Şurada karanlıkta kalan bir gülün adı var. Gene kitaplığımın en sevdiğim raflarından bir tanesi olan Doğan Kitap rafı. Hemen şu köşeden baktığımızda Koloni kitabı var. Yanında Haruki Murakami'ler. Sevgili Zülfü Livaneli, hemen yanında Hakan Günday ve Doğan Kitap'tan sahip olduğum diğer kitaplar. Hemen yanında Şule Yayınları var. Ali Ural'ı severek okuyorum ama burada dört kitabından sadece ikisini çok sevmiştim. Kalanlarını sevememiştim maalesef. Jean Barbour'un da Baba Öyküler kitabını okuduktan sonra edindiğim şiir kitapları. Yani şarkıları kadar güzel değil bence. Şurası biraz karışık. Dinle Küçük Adam, Ötüken Yayınları ve şöyle bir kitap var abimden kalan. Annem Savaş İsterdi. Böyle birçok yazarın içinde eserlerinin olduğu ve seslendirmelerinin olduğu farklı bir kitap. Bunu da yakın zamanda incelerim sanırım. Ve ikinci kitaplığın son rafına geçiyoruz. Son rafımızda Everest Yayınları'nın kitapları çoğunlukta. Araya gene birkaç yayın evi karışmış ama yoğunluğumuz Everest Yayınları. Hemen şuradan baktığımızda Hasan Ali Toptaş, Adalet Ağaoğlu ve Ahmet Ümitler var ilk sırada. Ahmet Ümit'i lise yıllarında okurdum ama şimdi pek beni cezbetmiyor. Tabii kitaplarını almamam için bir engel değil. Şurada bir tane Numune Selim İleri var. Gene abimin kitaplarından bir tanesiydi. Kürşat Başar'ın bütün külliyatı mevcut. Hemen onun altında Aslı Erdoğan ve Ece Temelkuranlar var. Yana geçtiğimizde Buket Uzuner olarak devam ediyor. Ve en üstte Ahmet Telli'nin kitapları mevcut. Şurada gene lise yıllarında okuduğum kitaplar var. O zamanlar yayın evinde dikkat etmeksizin kitap alırdım. Okyanus ve Beyaz Baykuş. Şurada da bir tane Nejat İşler kitabı mevcut. Gelelim Pegasus'un yoğunlukta olduğu üçüncü kitaplığa.
Üçüncü kitaplığın ilk rafı komple Pegasus ama ondan öncesinde üstte bulunan serileri göstermek istiyorum. Sherlock Holmes'un özel edisyon ciltli baskısı Ren Yayın Evi'nden burada. Genç Elitler, Niteliksiz Adam ve Cadıların Keşfi serisi. Hemen şuraya geçtiğimizde Monte Cristo, Grimm Masalları, Gazap ve Şafak ve üstünde Ejderha Dövmeli Kızın kutu seti var. Şimdi dönelim rafımıza. En başta Illuminae serisi var. Çok çok bayıldığım bir seri, çok çok bayıldığım bir kurgu olmasa da baskısına gerçekten bayılıyorum. Ciddi anlamda çok özel bir baskısı var. O yüzden kitaplığımda durmaya devam edecek. Çizgi romanların yeniden uyarlanarak romanlaştırılması kapsamında yazılan şu kitapları hiç sevmedim. Seriye devam etmiyorum ama elimden de çıkartmıyorum. Ben değil belki yeğenlerim okurlar ya da ileride çocuklarım okur, bilemiyorum. Hemen altında Witcher serisinin ilk altı kitabı, şurada da yedinci kitabı mevcut. Seri bitmeden kesinlikle okumaya başlamayacağım. Sanıyorum Witcher serisi on kitap olacaktı. on kitaba ne zaman tamamlanır? İşte o gün ben bu seriye başlayacağım. Kral Katili Güncesi'nde çok pişman olmuştum. Seri bitmeden okudum ve yana yakıla yıllarca kitabın çıkmasını bekliyorum. Duyguların Rengi filminden tanırsınız belki kitabı. Hemen altında Açlık Oyunları benim herhalde ölene kadar favori serilerimden, distopya serilerinden olacak. Gene yazarın Gregor serisi var yanında. Gene bir kupam mevcut. Ejderha Dövmeli Kız'ın son kitabı ve Kemik Mevsimi serisi. Şurada bir Zero Limit var, kişisel gelişim. Yıllardır kitaplığımda durur ama hiç dokunmamışımdır. Nereden geldi kim bilir. Bir alta geçtiğimizde Pegasus olarak devam ediyoruz. Bu raftaki kupamı çok seviyorum. Çok şirin bence. Hemen bunu kaldırıp başlayalım. Şu, şurada bir numune İlber Ortaylı var. Hemen yanında Harry Potter yazarının Rowling'in mahlasla yazdığı polisiye seri var. İlk kitabını okudum. Üçüncü kitabını henüz okumadım. Yurt dışında da dördüncü kitabı çıktığı için dört çıktıktan sonra üç okumayı planlıyorum. Şurada biraz yabancı yayınları var ve, ve yabancı yayınlarından alacağım kitaplar bu kadardı sanırım. Hava Uyanıyor serisine devam etmedim. Seri biter, o zaman toplu halde almayı düşünüyorum. Bunu henüz okumadım. Hemen şurada Endgame'ler var. Şurada Pegasus'larım devam ediyor. Bronz Atlı serisi. Şurada bir başarı hikayemiz var. Nike'ın hikayesini anlatan Duramayan Adam. Kızıl Yükseliş serisi ve Green Ellington serisi. Son olarak da Rüya Dağıtan Çocuk bir ve ikinci kitapları mevcut. Üçüncü kitaplığın son rafına geçiyoruz. Ama bayağı karışık. Gözleriniz kana alamaz umarım.
Herkesin kitaplığında tekleme kitaplar sorun yaratıyordur. Yani umarım öyledir. Çünkü bana çok sorun yaratıyorlar. Hemen şöyle gösterecek olursam, belki de hiç duymadığınız yayın evleri mevcut burada. Can Feza'nın nereden geldiğine inanın ben bile bilmiyorum. Nesil Yayınlarından çıkmış. Şurası bayağı karışık. Enginar Mevsim'de zamanla çok iyi satan kitaplardan bir tanesiydi. Abimden kalmıştı. Kitaplığımda Halil İnancık bile var, siz düşünün. Şu iki kitap ansiklopedi değerinde çok çok kıymetli kitaplar. Bulabilirsiniz, mutlaka kitaplığınıza ekleyin. Cahit Zarifoğlu'nun bir adet şiir kitabı var. Hemen yanında parodi kitap var. Şurada iki tane Küçük Prens'im var. Ve Baran Yılmaz'ın iki tane şiir kitabı var. Baran Yılmaz'ı Twitter'dan takip ederdim. Bundan bir on belki de on iki yıl önce ve Twitter'da yazdıklarını beğenirdim. O yüzden kitaplarını bile almışım. Son kitaplığıma geçiyorum. Son zamanlarda okuduğum kitaplar şu masada duruyor. Kitaplıkta bunları göremeyeceğiniz için şöyle bir üstünkörü göstereyim dedim. Şimdi son kitaplığa geçelim. Son kitaplığa geçtiğimizde Ayrıntı, Panama ve Erdal Demirkıran'ın asla adını söyleyemediğim yayın evi var. Yakından incelediğimizde Yeraltı Edebiyatı'nın kitapları var. İlk sırada toplamayı düşünüyordum ama toplayamadım. Çünkü çok çok uzun bir dizgi. Ayrıntıdan verdiğim siparişte hediye gelen bir kitap. Çok benlik bir kitap değil ama rafımda duruyor. Şurada edebiyat dizisi var. Hemen şurada bilim kurgu klasikleri var. İthaki ile çakışır diye devam etmedim ama muhtemelen çakışmayacak kitapları yayınlayacaklar. Hepsi bu kadar ince yayınladıklarının. Şurada bir göğdelen adam ile tembellik hakkı var. Erdal Demirkıran'ın kafa kitabı var. Panama'dan Halka Dünya serisi. Şurada da Erdal Demirkıranlar devam ediyor. Go yayınlarının kitaplığımda olacak tek serisi var. Şurada da bir iki karışık kitap daha mevcut. Bir alta geçtiğimizde Sel, Metis ve İletişim Rafı. Sel yayınlarında hemen hemen yüzde doksanı Küçük İskender'in kitapları. Hemen sol taraftan şöyle başlayalım. Şurada Metis'ten Didem Madaklar var. Sel yayınları olarak devam ediyor. Hemen yanında Metislerim ve onun yanında iletişim. Gene Benim Adım Feridun'un yanında Eşitsizliğin Bedeli kitabı vardı. O da ödünç verdiğim için şu an burada değil. Epsilon rafımı komple iki seri dolduruyor diyebilirim. Bir seri daha gelecek hatta ama bu rafa sığmayacak muhtemelen.
Şurası Orhan Kemal'in Devlet Kuşu hariç komple Game of Thrones olarak devam ediyor. Hemen yanında iki ciltlik çizgi romanı var. Toplam dört cildi yayınlandı diye biliyorum. Şurada bir tane numune Gülse Birsel var. Hemen yanında karışıklarım var. Ve sonra Diana Gabaldon'un Outlander serisi olarak devam ediyor. Şurada bir tane daha Gülse Birsel var. Turkuaz'dan çıkmış. Ben de hemen hemen tüm kitapları vardı. Ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Bir alt rafım Dex'in ciltli kitapları ve hemen şurada Parantez ve Kavis yayınlarından biraz seçmece var. Cam Şato serisinin altı kitabı, Muhalifler ve Jojo Moyes'in üç kitabı. Bana Dokunma serisinin bir ve üçü neden var diyeceksiniz. bir ve üçüncü kitabı on dört doksan indirimine girmişti. İndirimden onları aldım. Seriyi daha sonra tamamlarım demiştim. Şu an acelesi yok. İlla ki serinin devamı indirime girer. O zaman tamamlayacağım. Dublin ve Londra Caddesi'nde bir üçüncü kitabı var aslında ama henüz alınmayanlar arasında. O yüzden o seride yarım. Steelheart serisi burada tam. Dex yayınları artık baskısına devam etmeyecek Brandon Sanderson'ın. O yüzden yakın zamanda tamamladığım için aşırı aşırı mutluyum. Bir alt rafta Dex'in karton kapakları var. Dikenler ve Güller Sarayı benim favorilerimin arasında. Karaval kitabı ise kitap yurdundan yapılan belli bir alışverişe hediyeydi. Tamamen benim inisiyatifim dışında alınan kitap. Kalbimde Çivilerle Uyumuş Gibiyim çok başarılı bir kitaptı. Herkese tavsiye ederim. Anılcan Uğuz'un kitabı. Son Namsara benim için hayal kırıklığıydı. Başlat benim. Gene ölene kadar favori kitaplarımın arasında olacak. Kocan Kadar Konuş gülmek istediğim zamanlarda okumak için kitaplığıma eklediğim kitaplardan. Şuradaki ötüken yanlış yerde duruyor. Neyse, boşluk bulup buraya koymuşum. Hemen yanında Artemis yayınlarının kitapları var. Artemis'ten Oliver'ın dört kitabını set olarak Zebramo'dan almıştım. Sanıyorum yirmi lira gibi bir rakama almıştım. Mekanik Melek de abimden kalan kitaplardan bir tanesi. Seriyi tamamlamam lazım okumak için. Kimyasal Düşleme serisinin Solgun ve Yangın kitapları mevcut. Serinin bir kitabı bende eksik. Bu da Migros'larda altı doksan ya da yedi doksan indirimine girmişti. O zaman almıştım. Serinin diğer kitabını en yakın zamanda edinip seriye başlamak istiyorum. Gerçekten yorumları çok çok iyiydi. Eric Van'ın şurada Tanrıların Arabaları ve devam kitapları mevcut. Benim ilk okuduğum, kendi rekorumu kırdığım kalın kitap olan Shantaram ve yazarın Dağ Gölgesi kitapları var. Shantaram'ı yakın zamanda tekrar okumak istiyorum açıkçası.
Kitap okumadığım dönemlerde okumuştum ve üç ayda bitirmiştim kitabı. Şimdi daha hızlı okuyacağımı ve daha iyi anlayacağımı düşünüyorum. Şurada bir bilim kurgu var, Görünmez Dünya ve hemen yanında Bütün İyiler Biraz Küskündür Türk yazardan var. Ve artık kitaplık turumun sonuna gelerek son rafı size göstermek istiyorum. Son rafa geçtiğimizde ağırlıklı olarak hep kitap ve Ephesus var. Aslında Ephesus'tan sadece bir seri var ve Ephesus'tan almayı düşündüğüm başka bir kitap yok. Hemen şöyle yakından inceleyecek olursak. Son rafa geçtiğimizde ağırlıklı olarak hep kitap ve Ephesus var. Aslında Ephesus'tan sadece bir seri var ve Ephesus'tan almayı düşündüğüm başka bir kitap yok. Hemen şöyle yakından inceleyecek olursak. Katiller Çetesi'nin yedi kitabı var. Bunları da sanıyorum Zebramo'dan ya da Gardırops'tan seriyi komple ciltli bir şekilde elli liraya almıştım. Henüz okuma fırsatı bulamadım. Şurada Alfa yayınlarından Philip Dick'in Toplu Öyküler bir ve ikinci cildi var. Üçüncü cildi de çıktı. En yakın zamanda onu da edinmek istiyorum. Ama alacak o kadar çok kitap var ki önceliği kime vereceğim hakkında bir fikrim yok. Videolarımda sorduğunuz şuradaki ciltli kitaplar Binbir Gece Masalları, hemen yanında Türk Masalları var. Hatta Alfa son dönemlerde İstanbul Masalları diye bir derleme kitap da çıkarmıştı. Muhtemelen onu da edinirim çünkü bu ara masallara sarmış durumdayım. Gene Philip Dick'in numune olarak duran Androidler Ko- Elektrikli Koyun Düşler mi kitabı var. Philip Dick'i gerçekten beğeniyorum. Şöyle bir kitaplarını karıştırıp biraz okumuştum. O yüzden devam etmeyi düşünüyorum yazara. Hemen hep kitaba geçtiğimizde de çoğunluğu bu sene TÜYAP'tan alınmış kitaplar. Hep kitaptan daha önce hiç kitap okumamıştım. Kandan ve Kemikten Çocuklar Goodreads'te çok iyi bir puana sahip olduğu ve ödüllü kitap olduğu için alınmıştı. Ama yazı puntosu o kadar küçük ve o kadar kalın bir kitap ki okuması biraz güç olacak. O yüzden bekliyor. Sanırım bir senedir rafımda. Şurada Nermin Yıldırımlarım var. Hep kitaptan sadece Ran Gülüzar Ran'ı okumuştum. Bunu da son videolarımda görmüşsünüzdür. Son olarak da Mürekkep Yürek serisi var. Mürekkep Yürek'in de bir ve ikinci kitabını okudum. Üçüncüsünü okumaya kıyamıyorum çünkü seri bitecek. İnanılmaz keyif aldığım muhteşem bir seriydi. Eğer bulabiliyorsanız siz de yakın zamanda kitabı edinin. Bendekiler eski kapak. Şöyle gösterecek olursam. Yeni kapakları böyle değil. Hatta bir tanesinde film kapağı var. Şu şekilde.
Benim kitaplarım bu kadarcıktı. Kitaplık turum da sona erdi. Umarım hepiniz keyifle izlemişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer kitaplığında şu şu tür kitaplar var, bunu da kesin okumalısın, bunu da eklemelisin dediğiniz kitaplar varsa lütfen yorumlarda belirtin. Kitap tavsiyelerine her zaman açığımdır. Sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.